Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Onu tanımamışsın sen. Onu tanımamışsın.
Hiç anlamadın değil mi? Hı? Mutlu yıllar bir tanem. Mutlu yıllar.
Hayatım hiç bana öyle bakma. Annenle Faruk'un fikri. Bakın yüzüne ne demiştim ben? Zeynep sürprizlerden hoşlanmaz. Mutlu yıllar canım.
Hadi dilek dilemeyecek misin gel.
Ben senin yerine dileyim. Sen, ben ve Londra.
Bravo! İyi ki doğdun.
Tunahan Avcı.
Hilal Bayar.
Buyurun. Buyurun.
Oğlum ben Zeynep'in doğum gününe geldim. Buradan mı gideceğim acaba?
Yalnız kapalı bir organizasyon bu. Listede isminiz yoksa giremezsiniz.
Yok sen Zeynep'i çağır, o benim kim olduğumu söyler.
Tamam teyzeciğim, tamam. Söyle ismini bakalım.
Sakine ama benim listede adım yoktur. Ben sürpriz yapacağım Zeynep'i. Sen çağır bak Zeynep'i çağır.
Teyzeciğim.
Yavrum bak ben şunu verip gideceğim. Bak ben ta nerelerden geldim oğlum, sen bir çağır Zeynep'i.
Tamam teyzeciğim, bir bekle sen.
Teşekkürler.
Gel masaya geçelim.
Ay Zeynep, senin sayende buraları da gördük ya vallahi.
Saçmalamayın.
Zeynep Hanım, Sakine diye bir hanımefendi geldi ama sizi görmek istiyor.
Sakine teyze mi? Ay, yuh ya, kesin annem söyledi.
Faruk, ne haber?
Vay iyi ya Cem, sen ne yapıyorsun?
Ne bileyim.
Yani İstanbul'dan açılıp şöyle İtalya'ya doğru muhteşem bir tekne turu nasıl olur hayatım? Hı?
Gel. İyi tabii.
Anne.
Emine gelebiliyorsa ben de gelebilirim dedim. Kızmadın değil mi?
Ay olur mu öyle şey? Hoş geldin.
Ben zaten içeri girmeyeceğim. Ben bu hediyeyi verip gideceğim.
Anne niye zahmet ettin? Sen bana en güzel hediyesin zaten.
Ben senin bu yaşına geldiğini gördüm ya. Artık ölsem de gam yemem.
Çok merak ettim şimdi.
Çok güzel.
Sevgilim. Niye buradasın? Ah, hoş geldiniz. Tanıştırmayacak mısın?
Emine ben. <laughs> Evet.
Emine. Kolejden Emine. Aşırı çalışkan. Zeynep'le devamlı mesajlaşıyorsunuz. Ben de merak ediyorum kim diye. O da tanıştıracağım diyor. Artık endişelenmeye başlamıştım. Siz? Annen mi?
Yok, değil.
Bakıcın mı yoksa? Benim de bir Kadriye ablam vardı. Beni büyüten. Ben sizi ona benzettim. Üstümde çok emeği vardır. O da bana böyle hırka, kazak örer yollar hala.
Tanıştırayım size.
Evet evet. Bakıcısıyım ben Zeynep'in. Ben büyüttüm onu. Nermin Hanımların evinde gündelikçiydim ben.
Ayakta kaldınız. Gelin bir pasta ikram edelim ha?
Farukcuğum, Berk sana bir bakınıyordu.
Müsaadenizle.
Hoş geldin Sakine.
Anne çok özür dilerim.
Size iyi eğlenceler kızım.
Anne, anne.
Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Efendim?
Lütfen. Lütfen diyorum.
Tamam hadi bak ben onu ikna edeceğim. Merak etme tamam gel.
Arkadaşlar, öncelikle bizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi bu sürpriz bir parti. Ve ben şimdi sürprizin dozunu biraz arttırmak istiyorum.
Ve hepinizin huzurunda Zeynep'e bir şey soracağım. Sevgilim, sadece bu yılını değil, bundan sonraki bütün yıllarını benimle geçirmek ister misin? Benimle evlenir misin? Evet dedi, evet dedi. Sana söz veriyorum. Çok mutlu olacağız.
Tebrikler bir tanem. Canım.